Herkese merhaba. Umarım iyisiniz. Gördüğünüz üzere ben motorun üstündeyim. Bu da demek oluyor ki iyiyim. Motorun üstünde olduğumuz zaman hepimiz iyiyiz. Biz motorcular iyiyiz. Bugün sizlere malum havalar soğudu. Büyük bir çoğunluğumuz motorlarımızı kış uykusuna yatırıyoruz. Ben de tabii ki onlardan motorumu kışın kullanmıyorum. Çok nadir olsa işte bir iki sefer öyle çıkartıyorum arada sırada. Yani kışın nadir olarak kullandığım için motorumu genelde kış uykusuna yatırıyorum arkadaşlar. Birçoğumuzun yaptığı gibi. Bugün ondan bahsedeceğim size. Motorumuzu kış için hazırlarken nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğim sizlere. Yani fazla yapacak bir şey yok zaten. Eğer motorunuzu kaldıracak bir garajınız varsa, böyle yağmur çamur görmeyen kapalı bir yeriniz varsa tabii ki oraya kaldırmanız en güzeli. Öyle bir yeriniz yoksa da artık yağmur almayan, üstü hafif bir çatılı olan, yani ne diyeyim, üstü telekli olan, biraz daha korumalı, elinizden geldiği kadar yağmurdan, rüzgardan korunacak bir yere kaldıracaksınız arkadaşlar. Üzerine bir branda örtebilirsiniz. Ben kapalı garaja koyacağım. Tam bir araba garajı olmasa da motoru kapalı bir yere koyabileceğim. Orada da üstüne branda örteceğim gerçi, tozlanmasın, sağdan soldan giren çıkan ellemesin diye. Şimdi yapmamız gereken başka bir önemli bir konu daha var. Akümüzü arkadaşlar sökmenizi tavsiye ediyorum. Birçoğu aküyü sökmeden şey yapıyor. Akünün kutup başlarını çıkartıp bırakıyor mesela, ama bıraktığınız yer soğuksa akünüz kışın soğuktan zarar görecektir arkadaşlar. Bunu engellemek için akünüzü motorun üzerinden sökün. Yani oda sıcaklığında bir yerde saklayın. Varsa mümkünse bir de arada sırada şarja takarsınız. Böyle mis gibi kullanırsınız arkadaşlar. Daha uzun ömürlü olur. Ben öyle yapacağım. Aküyü söküyorum. Yani eve çıkartıyorum. İşte arada sırada küçük bir şarj aletim var. AliExpress'ten aldım. Böyle linkini falan bırakırım aşağıya açıklamalar kısmına. O şarj aletiyle de 15-20 günde bir, ayda bir böyle şarj ediyorum. Akü çökmesin diye. Yani bu şekilde ömrü uzun olur. Üzerinde bıraktığınız zaman akünüz 1,5-2 senede bozulacaktır arkadaşlar. Kışın eksi derecelerde akü şeyde kalırsa, soğukta fazla bir uzun ömrü olmaz. Akünüz yeni bile olsa işi biter yani. Başka ne yapabilirsiniz? Mesela ben lastik havalarını yani uygun dereceye kadar şişiriyorum. Lastikler inik olmamalı, yoksa iyicene durduğu yerde ezilirler. Lastik havalarınızı kontrol edin bırakmadan önce. Betonla temasını keserseniz çok daha iyi olur. Motorları sehpanın üstüne kaldırabilirsiniz. Özel motor sehpaları var ya, önden arkadan kaldırıyorsunuz. Onların üstüne koyarsanız tabii çok daha iyi olur. Eğer yoksa da orta ayaklarınız varsa, ben orta ayaklı alıyorum. Ön tekerin altına da böyle ince bir tahta falan bir şey koyarım. Yani direkt betona değmesin diye.
Arada sırada da o tekerin değen kısmını çevireceğim. Öyle olduğunda da pek bir problem olmayacaktır. Lastiğimi de korumuş olacağım yani. Lastiğinizi de bu şekilde koruyabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Radyatördeki suyu artık sadece su kullanmıyorsunuzdur yani. Artık kimse o şekilde kullanmıyor herhalde motorlarını. Burada çünkü yani sadece su koymak diye bir şey yok. Burada marketlerde bile radyatörler için sular satılıyor. O sular zaten antifrizli. Derecesi var. Eksi 25, eksi 30 her neyse artık. Yazlık, kışlık öyle suları var. O sulardan koyuyoruz burada. Yani antifrizli oldukları için donmuyorlar kışın. Bu çok önemli. Zaten en önemlisi bu yani. Motorunuzda antifriz kullanın arkadaşlar. Artık saf olarak mı koyarsınız, suyla karışık mı koyarsınız bilmiyorum ama antifrizi muhakkak koyun. Öndeki motorcular da benim yeni tanıştığım abilerim. Lyon'dan geldiler sağ olsunlar tanışmak için. Tanıştık. Öyle bu tarafa doğru bir tur atmaya gelmişler. Bana da mesaj çektim varsa bir görüşelim diye. Ben de dedim neden olmasın. Çok sevinirim. İyi ki de gelmişler. Çok teşekkür ediyorum buradan video aracılığıyla. En kısa zamanda daha güzel turlar yapacağız inşallah. Onlarla da şöyle bir oturup biraz muhabbet ettik. Şu anda ben de motoru yıkamaya gidiyorum. Onlar da evlerine doğru gidecekler. Birazdan ayrılacaklar. Yani aslında ben ayrılacağım. Onlar devam edecekler. Ben de motorumu yıkayıp kış uykusuna hazırlayacağım arkadaşlar, size bahsettiğim gibi. Aslında ben geçenlerde bunu kış uykusuna yatırmıştım. Aküyü sökmüştüm. Güzelce ne üstünde örttüm falan kaldırdım ama birkaç gündür havalar güneşli gidiyordu. Ben dayanamadım arkadaşlar. Tekrardan motoru <laughs> çıkarttım süreceğim diye bugün. Kısmet böyle de bir ufaktan bir buluşma yaptık. Bugüne kısmet yani bugüne denk geldi. Yoksa ben zaten motoru çıkartacaktım. Şöyle bir tur atacaktım. Ondan sonra yıkayıp yerine kaldıracaktım. Çünkü yıkamadan koyduğumu fark ettim. Aslında temiz de bir tek ön camda bir iki sinek ölüsü var. Başka da bir şey yok yani. Ben burada onlardan ayrılıyorum artık. Burada ben motorumu yıkayacağım. <clears throat> Ondan sonra da dediğim gibi motoru geri kaldıracağım. İşte gideceğim, ne yapacağım? Aküsünü sökeceğim. İşte bir aküyü sökeceğim.
Orta ayaklıkta kaldıracağım. Üstünü örteceğim. Başka neden bahsettik? Yağını artık öyle bir değiştirme falan yapmayacağım. Yağ değişme vakti zaten gelmek üzere arkadaşlar. Ben de şey yapacağım. <clears throat> Yağını sezon başlarken değiştireceğim. Hem de yeni sezona yeni yağ ile girmiş olacak. Şimdi değiştirip de bütün kış yağın nem kapmasını istemiyorum. Durduğu yerde yağ yine eskir yani. Zamanla da eskir. Sadece kullanmanıza gerek yok. O yüzden ben bu üzerindeki yağ da kalacak. Zaten fazla binmeyeceğim için kışın. Çünkü tam da vakti gelmedi zaten. Biraz daha birkaç kilometresi daha var. 300-500 yani 1000 kilometresi falan daha var yağ değişmesi için. O yüzden bu yağla durabilir. O bu yağda duracak. Yazın sezon gelirken de tam yaz değil yani baharda işte. Ocak, Şubat'tan sonra ben bunu yağını değiştireceğim. Kullanmaya başlayacağız. <clears throat> Arkadaşlar burada araba yıkamada böyle oluyor. Motor, araba aynı şey. Buradan jetonunuzu ya da paranızı atıyorsunuz. Benim de şu anda yok üzerimde. Şuradan jeton alacağım. Evden gelirken arabada jetonum vardı ama unutmuşum. Gideyim onu bir alayım. Evet bakın şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle gittim 10 tane jetonumu aldım. Böyle bir tanesini içeriye alıyorsunuz. Bir jeton 1 euro arkadaşlar. Ya jeton, ya 1 euro atıyorsunuz ya 2 artık kullanıyorsunuz. Şimdi bir jetonumuzu atalım. Şunu bir köpükleyelim. Biraz da zaman geçsin diye bekliyorum. Motor şöyle biraz soğumuş zaten. Hava soğuk. Sadece bir köpük sıkacağım. Ondan sonra bir durulayacağım. Tamam. Fazla bir şeye gerek yok. Fazla da ince ayrıntı yıkamayacağım arkadaşlar. Şuradaki şu sinekler bahara kadar üzerinde yapışık kalmasın diye yıkayacağım. Yani öyle hiçbir yerinde aslında bir pislik, doğru dürüst bir şey yoktu. Motorun genel olarak temiz. Toton falan ıslansın istemiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde. Yani şöyle yeterli. Sabunlu suyumuzu da fışkırttıralım. Evet, motorumu yıkadım. Şöyle elimdeki bir parça kurulama beziyle de kabaca şöyle siliyorum arkadaşlar. Suyunu alacağım. Eve gittikten sonra biraz daha iyi kurularım. Zaten giderken kurur o şimdi. Bizim burada fazla toz moz da yok. Tozlanmaz yani. Şöyle kabasını aldım. Şundan altlarını silemeyeceğim.
Yani hızlı bir şekilde motorumuzu yıkadık. Şimdi evet, başka unuttuğum bir şeyler var mı diye düşünüyorum aynı zamanda da. Şu kış uykusuna yatırma ile ilgili. İşte lastik havalarınızı kontrol edin dedik. Aküyü sökeceğiz. Zaten antifrizimiz zaten içinde var. Zaten antifriz koyuyoruz biz burada. Yani o zaten hazır. Başka ne var? İşte tekerin altına yerden keseceğiz tekerleri. Benzinim dolu arkadaşlar. Yani çok az bir eksiklik var. O da bir şey olmaz. Zaten ona yatmayacak. Şurada yatacağı en fazla 2 aydır. Ben fazla dayanamam. Havalar ilk güneşte tekrardan çıkartırım gibime geliyor. Ama yine de işte bu dediklerimi yapacağım. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Motorumuzu yıkadık. Biraz bekliyorum şöyle süzülsün. Totomuz ıslanmasın. Gerçi kesin ıslanacak da yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada kanalıma da abone olup videolarıma like ve yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz YouTube ne kadar çok destekçiniz varsa YouTube'da o kadar izlenmeleriniz artıyor. Yoksa hiçbir işe yaramıyor. Bizim de tabii benim de yeni videolar çekmek için böyle bir teşvike ihtiyacım var. Siz abone oldukça ben de o şevki içimde hissediyorum. <laughs> Evet, şu anahtarımızı takalım. Yavaş yavaş ben gideyim. Güneş de birazdan batacak. Hava birden iyicene serinleyecek. Zaten şu anda 8 derece falan. Güneş battığında hemen hissediyorsunuz yani artık yaz bitti, bahar bitti diyor. Kış geldi artık. Şu yıkamacıdan çıkarken en korktuğum şey ayaklarımın altı ıslak olduğu için tekerler falan ıslakken böyle kayıp düşmekten korkuyorum. Çünkü zaten ayaklarımın ucunda yettiği için, motoru ayaklarımın ucunda kullandığım için zor oluyor. <laughs> Evet. Kimseler yok. Şöyle geçelim. Yani aklıma gelmişken söyleyeyim. Eğer motorunuzda işte granajlarınızı da korumak falan istiyorsanız granajlarınızın üstüne parlatıcı, araba boyası parlatıcısı falan sürebilirsiniz. Bu cilalar falan var ya, onlar da bayağı bir koruyorlar. Tozun yapacağı etki, işte nemin falan yapacağı etkileri azaltıyorlar. Onları da sürebilirsiniz.
Ben sürecek miyim? Sürmeyeceğim. Ama sürenler var. İstiyorsanız siz de sürebilirsiniz. Motoru korumak açısından. Ben yıkarken son suyuna bir sudan koruyan, böyle bir nemle karşı koruyan bir şey sıktım oradan. Orada seçiyorsunuz. O birazcık suyun motorun üstünde tutunmasını engelliyor. Yani aslında bir cila oluyor. O da bir koruma sağlayacaktır. Artık sağlarsa da sağlamazsa da bir şey fark etmez. Motor boya cilası vardı ya. Arabalar için kullanan. Belki ondan şöyle sağına soluna biraz sürerim. Zaten fazla bir granaj yok. Deponun üstü var, yanlar var. Onları yapabilirim. Artık canım isterse yani. Bilmiyorum, keyfime göre. <laughs> Bakacağız. Eve varayım da bir. Ondan sonra düşünürüz onu. Kışın motoru dinlenmeye almakla ilgili başka söyleyecek bir şeyimiz yok. Hepsini sıraladık zannedersem. Öyle fazla da yapacak bir şey yok yani. İşte yaştan çamurdan koruyacağız. Nemden koruyacağız. Akümüzü sökeceğiz. Lastik havaları. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Fazla da zor değil yani. En önemlisi motoru koyacak bir yer varsa artık. Tabii motorunuzu garaja da koysanız motorunuzu kilitlemeyi unutmayın. Ben kilitliyorum. Şu anda kapalı yere, kilitli yere koyacağım ama yine de iki tane kilidimle kilitleyeceğim yani. Ne olur ne olmaz, değil mi? O adam hırsız gelip de eliyle koymuş gibi bulmasın. Eliyle koymuş gibi böyle alıp gitmesin yani motorumuzu. Biraz uğraşsın. Sollayacaktım da neyse. <coughs> Evet ya, güneş bakın buralarda artık dağın arkasında kaldı. Hemen serinledi iyicene ya. Allah, biraz da bastım. Motoru kışın üstüne yatırmak iyi bir fikir. <laughs> Motoru kışın sürmek pek bana göre değil. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarıma like ve yorum atmayı unutmayın. Aşağıdan bildirimleri de açarsınız. Oradan yeni videolarımdan da en kısa sürede haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.